Merhaba, ben Ali. Bugün beraber Fransız alfabe işleyeceğiz. L'alphabet français. L'alphabet français. İlk önce harfler tanıyalım. A, B, S, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, Q, R, S, T, U, V, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Evet arkadaşlar, bir daha. A, A, B, B, S, S, D, D, Ö, Ö, F, G, H, H, I, I, J, J, K, L, M, N, O, P, Q, Q, R, S, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z. Evet arkadaşlar, Fransız alfabeleri bu kadar. Şimdi bazı telaffuz kurallara geçelim. Öncelikle Fransız alfabesinde yirmi altı tane harfi vardır. altı tane sesli harfi, onlar A, Ö, I, O, Ü ve Y. Fransız alfabede sesli harfler bunlar. Şimdi sessiz harfler diğer hepsini sessiz harflerdir Fransızca'da. Şimdi arkadaşlar öncelikle S harfiyle başlayalım. S kelimesi önce gelirse, yani E, I ve Y önce gelirse S harfi S diye geçiyor. Örnek: cerveau, cerveau, ciel, ciel, service, service, cycliste, cycliste. S başka harflerle ya da sonra gelirse K sesi veriyor. Örnek: école, école, classe, classe, cahier, cahier, aksiyon, aksiyon. S harfiyle bu kadar. Şimdi S harfiyle, şimdi arkadaşlar S sesli harflerden önce bazen Z diye telaffuz ediliyor. Diğerlerle S ya da S sesi veriyor. Örnekler: occasion, occasion. Burada A ve I var. O yüzden occasion diye okunuyor.
Kapitalizm. Burada da aynı. Kapitalizm. Burada I sesinden önce geliyor. Kapitalizm. Burada passion. Evet. Sesli harfi var. Sesli harfi de var burada ama sadece burada iki tane S vardı arkadaşlar. İki tane. O yüzden S diye sesleniyor. Passion. Passion. Construction. Construction. Evet. Fransızca'da bazı harfler var arkadaşlar. Mesela bu E diye geçiyor. E. Örnek metre. Yani her bir okuma metninde böyle bir harf, şöyle bir harf gördüğünüzde arkadaşlar E diye okunuyor. Örnek metre. İkincisi E ve I birleştirdiği zaman arkadaşlar aynı sesi veriyor. E diye sesleniyor. Mesela seize. Seize. A ve I aynı sesi veriyor arkadaşlar. E. Evet. Maison. Maison. Bu E. E. Örnek élégant. Élégant. Mesela bu harfi Türkçesi Ç diye okunuyor ama Fransızca'da aynı sesi veriyor. S sesi veriyor. Örnek français. Français. Şimdi Fransızca'da olmayan bazı Türk alfabeleri nasıl oluşturuyor? Evet arkadaşlar, burada Türkçe'de Ş harfimiz var. Ama Fransızca'da direkt Ş harfimiz yok. Nasıl oluşturuyor? S ve H birleştirdiğimiz, e, birleştirdiğimiz zaman Ş sesi veriyor. Örnek şampiyon. Şampiyon. İkinci Ö ve Ü ya da Ö, Ü ve X ya da O, Ö ve Ü. Evet, bunlar arkadaşlar. Ö sesi veriyor. Ö. Örnek F. Burada Ö ve Ü birleşti. Ne? F diye okunuyor arkadaşlar. Yeux. Burada Ö, Ü ve X. Yeux. Yeux. Üçüncüsü O, Ö ve Ü. Arkadaşlar aynı sesi veriyor. Ö. Burada öf diye okunuyor. Öf. Şimdi Ç harfi Türkçesi Fransızca'da T, S ve H. Ç sesi veriyor. Örnek çek, çek.